Bir zamanlar ağaçların birinde güzel mi güzel bir kuş yaşarmış. Ona bütün arkadaşları Altınbaş derlermiş. Başının üstündeki bir perçem tüy güneş ışığı altındaki altın gibi parlarmış da ondan öyle derlermiş ona. Bu kuşun kendi gibi huyu da çok güzelmiş. Kimin başı darda kalsa onun yardımına koşar, kimin canı sıkılsa eğlendirmeye çalışırmış. Sesi de güzelmiş, uçması da. Hele sesi su gibi akarmış. O kadar sevilir, o kadar aranırmış ki adı ta uzaklardaki ormanda bile duyulmuş. O ormanda da bir tilki yaşıyormuş. Kötü yürekliymiş, bencilmiş, kendini çok kurnaz sanıp durmadan kurumlanırmış. Yani ne kadar kötü huy ararsanız hepsi bu tilkide varmış. Tilki altın başlı kuşun öyküsünü işitmiş. Önce pek aldırmamış ama daha sonra ilgisini çekmiş. En sonunda da düşünmeye başlamış. Düşündükçe gözüne uyku girmez olmuş. Gidip onu bulmalıyım. Başı gerçekten de altın mıydı acaba? Öyleyse yaşadım demektir. Kandırıp avcuma düşürdüm mü gerisi tamam. Hop diye başını koparıveririm. Varlıklı olacağım. Hem başı altın olmasa sesinin güzelliği bu ormana kadar yayılır mıydı canım diye düşünüyormuş. Sonra karar vermiş. Altın kuşun bulunduğu yere doğru yola çıkmış. Gece dememiş, gündüz dememiş, yürümüş. Kuşun bulunduğu ağaca erişmiş. Ağacın altına geldiğinde bakmış ki güzel bir kuş uzun uzun şarkı söylüyor. Ağacın çevresi her cinsten hayvanlarla dolu. Hepsi onu dinliyorlar. Tilki, burada ona bir şey yapamam. Yoksa bu hayvanlar beni parçalarlar. En iyisi onu ormana götürmek diye düşünmüş. Sonra da kuşun şarkısı bitince herkesten çok uzun uzun alkışlamış. Ona, güzel kuş, adını duydum geldim, şarkını dinledim. Kendimden geçtim. Benimle gelir misin? Seni ormana götürmeye geldim. Oradaki arkadaşlar beni elçi olarak gönderdiler. Hepsi seni merak edip duruyorlar. Biraz bizim konuğumuz ol, sonra yine buraya dönersin diye öyle diller dökmüş ki hiç sormayın. Yüreğinde hiçbir kötülük olmayan altın başlı kuş tilkinin isteğini ikiletmemiş. Tilkiyle birlikte yola çıkmış. Dura dinlene, uça kona ormana varmışlar. Oraya varınca tilki, ormanımıza hoş geldin altın başlı kuş. Şimdi biraz dinlen. Ben de öteki arkadaşlara geldiğini haber vereyim. Çok yoruldun. Senin için bir tören düzenledik. İstersen şu ağacın dalına biraz tüneyip dinlen. Bizim gelmemizi bekle diye ona bir çam dalını göstermiş. Meğerse oraya daha önceden bir tuzak hazırlamış. Tilki çamın o dalına çam sakızı sürmüş. Tabii kuş konar konmaz yapışmış ağacın dalına. Tilki yine daha önceden hazırladığı bir çengelle dalı yukarı doğru çekmiş ve bir pençede kuşu alıvermiş. Sonra da dudaklarını yalayarak, "Şimdi tuzağıma düştün. Seni kurtaracak arkadaşların çok uzakta. Altın başını koparıp alacağım. Güzel sözlere, övgülere kanarsan başına bu işler gelir işte" diye gülmüş. Zavallı kuş korkudan tir tir titrerken, ama tilki kardeş, ben övüldüğüm için değil, istendiğim için geldim. Hem sen bana altın başımı istediğini niye daha önce söylemedin? Sen yalnızca sesimi dinleteceğini söylemiştin. Ben de altın başımı yanıma almamışım. Başıma bir baksana, bu altın değil. Ama istersen sana onu getirebilirim. Benim için hiç önemli değil çünkü, diye bir şeyler söylemiş.
Akşamın alacakaranlığında gerçekten kuşun başı oldukça esmer görünüyormuş. Tilki bir süre neye karar vereceğini bilememiş. Sonra da "Peki, var git evine, al getir altın başını, elimden kurtulacağını sanma. Yoksa ne yapar yapar, nereye gizlenirsen bulurum seni" diyerek kuşu salıvermiş. Kuş tilkinin elinden kurtulur kurtulmaz uçmuş ve ona "Çok kurnaz olduğunu duymuştum ama aptal olduğunu yeni öğrendim tilki kardeş. Beni bir daha yakalarsan sarı perçemimden bir tutam verebilirim sana. Ama her söylenene inanırsan pişman olursun sonra" diyerek oradan uzaklaşmış. <laughs> Ne kadar şirin bir şaka aslında, değil mi? Kuş deriz ama görüyorsunuz ki ne kadar zeki olanları var. Kendi tuzağımıza düşmemeyi öğrenmeliyiz. Çocuklar iyi günler diliyorum. Tekrar görüşelim. Altın Başlı Kuş. Bir zamanlar ağaçların birinde güzel mi güzel bir kuş yaşarmış. Ona bütün arkadaşları Altınbaş derlermiş. Başının üstündeki bir perçem tüy, güneş ışığı altındaki altın gibi parlarmış da ondan öyle derlermiş ona. Bu kuşun kendi gibi huyu da çok.